Avatar son hava bükücü için karakterlerin ne kadar destekçisi olup ne kadar destekçisi olmadığıma dair bir liste yapacağız. Gözüm kapalı destekçisiyim. Çoğu kararına uyarım. Kararlarının benimle alakası yok. Yollarımız bir yerde ayrılır. Yollarımız tamamen farklı olmak üzere beş kategoride değerlendireceğiz bunları. Bunları sevdiğim sevmediğimle alakası yok. Öncelikle sadece karar verme şekilleriyle alakalandırdığım bir listeleme yapacağım şimdi. Ama tabii sevmemin de bir tık etkisi olabilir. Genellikle duygularımı katmamaya çalışacağım işe. Aang'le başlayalım. Aang'in gözü kapalı destekçisiyim çünkü çok doğru kararlar veriyor. Keşişler yetiştirmiş ve keşişlerin de yanlış karar vermemek üzerine özellikle bir eğitim aldığını düşünüyorum zaten. Yani ki bunu da söylüyorlar zaten, ben düşünmüyorum sadece. Gyatso da o yüzden bu listeye <laughs> giriyor. Gyatso da çok doğru kararlar verdiğine inandığım birisi. Ne oluyor? Kamera düştü. Sıradan bakalım. Appa'nın kararlarının benimle hiçbir alakası yok. Yani ne yapabilir? Yemek yemek ya da yememek arasında bir karar verebilir zaten. Aynı şekilde Momo da öyle. Yani ne karar verebilirsiniz ki? Lahana adam da öyle. Lahanaların dökülüp dökülmemesiyle ilgili bir karar bile veremiyor adam. Hoş verseydi ben dökülmemesi tarafında ona destek verebilirdim.
Oh, my cabbages! My cabbages! You're gonna...
Çoğu kararına uyarım oluyor. Bilmiyorum, ben daha çok savaş olarak <laughs> falan bakıyorum tabii ki bu işe. Şimdi burada Azula var <laughs> sırada. Yani Azula, ya ben Azula'dan biraz korkuyorum. İtiraf etmek gerekirse. Yani Ty Lee gibi bir karakter olur muyum yanında bilmiyorum tabii ki ama bir tık beni ürkütüyor. Hangimiz ürkütmüyor ki bence, yani Azula'nın karşısında hepimiz bir tık ürkerdik yani. Ama isteyerek mi uyardım, gözüm kapalı o yüzden mi destekçisi olurdum bilmiyorum. Yani o yüzden çoğu kararına uyardım diyorum. Ki bence bu arada savaş taktikleri konusunda falan oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani Azula'nın başarısız olduğunu düşünmüyor, düşünen yoktur herhalde yani. Son zamanlarında delirmesinin buna dahil değil tabii ki. Yani şimdi mesela bu adamın yani toprak, ay kum bükücülerin benimle bir alakası yok yani.
Ay vallahi hiç muhatabım değilsin.
Savaşla ilgili bir karar vermiyorlar. Yani sadece kendi çıkarlarını şey yapıyorlar. Benimle bir alakası yok. İsimlerini hatırlamadıklarım da var mı aralarında diye bakıyorum da. Ya mesela Toph Beifong, yani bu kızın herhangi bir kararına uymamak gibi bir şey söz konusu değil bence. Yanlış bir karar vermiyor. Kız verdiği kararlar sonucunda metal bükmeyi buldu. Yani ben ne kadar uymayayım ki bu kıza yani. Uyarım tabii.
Woo! Toph, you rule.
Mesela şununla tamamen yollarımız farklı. Ya bu zaten manipülasyon üzerine yaşayan birisi. <laughs> Adı neydi hatırlamıyorum ya. Herkes hatta böyle kızlar yapıyorlardı. Yapıyorlardı bildiğin. Manipüle ederek ve yani kendi kararları değildi. Hepsi şu şu adamın kararlarıydı. Dai Li'nin, Dai Li'nin de ona desteği vardı. Dai Li ajanlarının başı mı diyeyim? Kralın yardakçısı görünen ama aslında kral adına karar veren adam mı diyeyim. Yani bilmiyorum, mesela bu adamla da benim tamamen yollarım farklı diyebilirim. Ya mesela Hama, Hama karakterinin ben çoğu kararına uyarım. Azula'yla da ikisi çok benzer bir karakter de. Yani ben Hama'ya çok hak veriyorum ve Katara'nın mesela kan bükmeyi yasaklaması bana tuhaf geliyor. Yani bu kadar büyük bir güç, su bükmede yani böyle bir güce ve başka bir bükücüler de bunu yapamaz yani. Sen bunu nasıl yasaklarsın? Bunun üzerine daha sonra da mesela Korra'da birinin enerjisini bükmek, çiğ yolunu tıkamak mıydı neydi işte öyle bir şey yaparak bükmesi yeteneğini engelliyorlardı. Böyle büyük bir güç. Yani bu, bu kadar büyük olduğu için büyük ihtimal engellenmiş. Ama yani bilmiyorum. Ateş Ulusu'nun karşısında da böyle bir şeyi yasaklamak, yani Ateş Ulusu'nun yaptıklarının yanında böyle bir şeyi yasaklamak da bana pek doğru gelmiyor. O yüzden Katara'nın, ben her ne kadar Katara'yı sevsem de yani su bükücü olduğu için sanırım bu kararını da desteklemiyordum onu. O yüzden çoğu kararına uyarım şeklinde geliyorum. Yani su bükücüler üzerinden bakarsak da ben mesela Sokka'nın savaş konusunda özellikle çok doğru kararlar verdiğine inanıyorum. O yüzden onu da gözüm kapalı destekçisi olurdum.
Good morning, everyone.
Yollarımız bir yerde ayrılır hiç dememişim. Hangisiyle yollarım bir yerde ayrılır? Mesela Jet'le yollarım bir yerde ayrılır. Çünkü o kadar zalim olamam. Yani yaşlı adamı dövdürüyor. Paralarını alıyor, kaçıyor yani. Durduk yere hiçbir şey yok yani. Mesela çocuklara da zarar verebilme potansiyeline sahip biri yani Jet. Neden? İleride kötü biri olabilir diye. Yani burada mesela kararlarımız ayrılabilir.
Gentlemen, the Flamios! Yeah, this ought to get everybody moving.
Zuko'yla, ya Zuko, ya bilmiyorum, Zuko konusunda emin değilim. Ama mesela Iroh, ya Iroh benim zaten kıl hocam olmasını istediğim birisi gerçekten. Iroh gibi birinin bütün kararlarının destekçisiyimdir. Ya mesela Suki de çok doğru kararlar veriyor ve ben onun da bütün kararlarının destekçisi olabilirim gibi geliyor bana. Ateş Ulusu'nun içinde olup da doğru yolu bulup karar veren çok az kişilerden biri mesela Iroh. Aynı şekilde bu adam da Sokka'ya kılıç, Sokka'nın kılıç ustası ve daha sonra Beyaz Lotus'un üyelerinden birisi. Yani Beyaz Lotus'un zaten bütün kararlarına uyarım gibi geliyor bence. Hatta aynen Iroh mesela, bu adam Beyaz Lotus'ta. Yani şu adam Beyaz Lotus'ta ama bu adam biraz mesela Aang'i yetiştirmeyi ateş bükme konusunda bir reddediyor. Ama bence haklı yani, sırayla öğrenilmesi gerekiyor. Yani buna bu kadar karşı da çıkma yani. Kyoshi, Kyoshi adasını oluşturduğu zamanını düşünüyorum. Zaten en net Kyoshi'yi orada bence görüyoruz. Doğru bir karar verdi mi? Doğru bir karar verdi. Bilmiyorum. O zalim adam da zaten çok zalimdi. Ölmeyi de hak ediyor. Ben Kyoshi'nin de kararlarının arkasındayım. Yani bir avatar olarak, o avatar olarak, <laughs> avatar olarak dengeyi sağlaması gerekiyor. Evet, üstüne düşeni de gayet de yapmış birisi yani. Ya şu ruh Bu ruhun kararlarının benimle bir alakası yok gerçekten. Hak veriyorum.
Ay vallahi hiç muhatabım değilsin.
İnsanlar sürekli yıkmak üzerine kuruyor ama ne yapalım yani, yıkılmamak üzerine de çalışma yapmak üzere giriyorlar oraya. Yani mesela şunun da kendi kararı yok. Jet ne derse onu yapmaya uğraşıyor. Biz ne yapıyoruz falan filan diyor ama bunlar özgürlük savaşçıları. Yani doğru bir yolda ilerliyorlar sonrasında ama yani kararlarının benimle pek bir alakası yok. Yani Jet'i dinleyerek şey yapıyor. Hatta bunu ben Jet'in yanına koyayım bunları yani. Yollarımız bir yerde ayrılır. Bunlarla da ne bileyim yemek falan yerdik herhalde en fazla. Yollarımız bir yerde ayrılırdı onlarla. Şimdi Roku, Avatar Roku ile Avatar Roku mu bu? Avatar Roku aynen. Yani Aang için ilk ilk başta ortaya çıkan Avatar ve ya ben kararlarına uyarım ya bu adamın. Avatar yani ne kadar uymayabilirim ki zaten. Ya mesela şu kız, yani tamam diğerleri de savaş içerisinde kendi adına çalışmalar yapıyor falan ama mesela hani bunu değerlendiriyor. Benim ilgilenmeyeceğim, uğraşamam diyeceğim falan diye. Diğerleri sırf parayı gözeterek yapıyor ama yani bu kız biraz da para günlüğünün yanında biraz da karaktere özelliğini de katıyor. Yani yollarımızı beraber yolculuk yaparız ama bir yerde ayrılır. Jet gibi işte. Bu Sokka'nın baba, Sokka ile Katara'nın babasıydı. Bu da onların arkadaşıydı. Doğru karar alıyorlardı ya. Yani kararlarını mesela şu adam yani gözü kapalı sağa sola ateşler saçmak için para alan birisi. Yani bununla yollarımız tamamen farklı bizim yani. Tamamen sadece zarar verip karnını doyurmak üzerine yaşayan birisi. Ya Kral Bumi benim çok sevdiğim bir karakter Bumi. Yani aşırı tatlı, özellikle yüz küsür yaşında, yüz on iki yaşında falan olmasına rağmen aşırı güçlü oluşuyla da beni çok etkilemişti. Ama çok çılgın birisi. Yani ben Aang gibi ona gözüm kapalı güvenemem.
World's greatest super slide. Bumi, you're a mad genius.
Ölürüm ya bunun yüzünden. Mesela şu adam, yani bu adamın kararlarının benimle bir ilgisi yok gerçekten. Yani şu çocuk da doğru kararlar alıyor ya. Ben bunun da doğru yolu bulacağına inanıyorum. Babasına karşı geliyor en basitinden. Bence zor bir şeydi yani. Babasına karşı gelip doğru yolu bulmasıyla. Zuko da aslında bu konumda babasına karşı geliyor ama babası bunu çok zor buluyor ya. Yani çok yanlış kararlar alıyor, çok zor buluyor ama mesela finalden sonrasını düşünürsek Korra'da falan da yani Korra'nın karar almasına oldukça yardımcı oluyor. Doğru kararlar veriyor. Finalden sonrası için mi düşünsem? Yani film sürecinde karakter gelişimi de en güzel olan karakter o. Güzel bir karakter gelişimi gösterdi. Ben yani gözüm kapalı destekçisi olurum herhalde. Ya bu adamla yollarımız tamamen farklı. Bu da tamamen zarar vermek üzerine çalışıyor.
Ya <laughs> Ozai'den bahsetmeme gerek var mı? Ya bu adamın mesela savaş konusunda kararları çok yanlış. Yollarımız tamamen farklı bu adamla yani. Ben kadınları hiçbir şekilde savaşmak üzerine yetiştirmemelerini kesinlikle anlamıyorum. Yani Yue kendini feda ediyor. Onu koruması gerekiyordu mesela Sokka'nın. Yani doğru kararlar veriyordur halkı için, halkı için de benim onunla çoğu kararına uyarım ama uymadıklarım da olur. Ama çoğuna uyarım. Ay bu kız Sokka'nın sev- ay Zuko'nun sevgilisiydi değil mi ya? Zuko'nun içindeki iyiliği görmüştü yani. Bunun da hani hatası vardır da çoğu kararına uyarım diyelim. Ya şu adamın gerçekten hiçbir vasfı yok. Bir anda dünyayı gezmeye çalışıyor ve bütün uluslar birbiriyle savaşa girmiş. Dünyayı gezmeye karar veriyor aniden. Ama mesela şu da çok gereksiz bir karakterdi. Toph'un güçlülüğünü ortaya çıkarmada çok büyük bir rol oynamıştı. Ama kararlarının benimle bir alakası yok yani işte. Ty Lee'nin kendi kararı yok ki ya. Yani sonradan doğru yolu buluyor. Suki ile arkadaş. Aa bak Suki ile arkadaş olduğu için aslında olabilir yani. Ama yolların bir yerde ayrılırdı onunla yani. Sürekli aç takılan bir kız. Mesela bu kız ondan daha karakterli. Bunun çoğu kararına uyarım. Bu mesela Ty Lee'den daha önce yapıyor ve Ty Lee bunun kararına uyarak bir yola giriyor. Kendi kararı değildi gene yani. Mesela bu da sonrasında doğru yolu buluyor ve toprak bükerek doğru şey yaptığını görüyor. Bunu da, bunu da çoğu kararına uyarım. Bu adam mesela kurtarmak için oğlunu falan destek alıyor. Oğluna bir hayat kurmak için sıfırdan bir şeyler yapıyor. Ya bilmiyorum, ben bu adamın sonrasında doğru yolu bulunuyor. Bunun yani tabii ki desteklemeyeceğim yeri vardır. Bu kadınla yollarım tamamen ayrı benim. Ya bu kadar zavallı, bu kadar şey, aşkının peşinden gitmek için iki çocuğunu bırakmışsın ve bir kızı del- kızının biri delirmiş, diğeri de kendi yolunu bulamıyor. Bu kadar potansiyeli var Zuko'nun. Ama yani gidiyor, nasıl diyeyim, sonradan Avatar final yaptıktan sonra kitaplarında geçiyor. Gidip eskiden aşık olduğu adamla hayat kurmuş kendine. Çocuklarını tamamen unutmayı seçmiş. Yani böyle bir şeyi ben kabul edemem. Bir annesin sen ya. Ne biçim annesin sen? Bu adamın da kararlarının benimle bir alakası yok. Bu bilmiyorum. Bu da kararsız. Bunu da herhalde kararlarının benimle bir alakası yok. Bu kimdi? <laughs> Ben bunu hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamadım yani. Çok resim küçük geldiği için herhalde gözüme. Bilmiyorum, ben bunun kararlarının benimle alakası yok diyeceğim. Muhtemelen tamam, neyse buraya koydum. Neyse ben böyle yaptım. Bence doğru. Gayet de mantıklı bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Yanlış varsa siz söyleyin artık. Yani siz ne yapardınız? Ben Toph'la Sokka'nın olmasını çok isterdim ya. Suki'yi çok seviyorum. Yani Yue ile birlikte olduktan sonra Suki'yi aldattığını düşünmüştüm ama Suki de çok tatlı, Toph da çok tatlı ama Toph'la Sokka'nın ilişkisi olduğu bir paralel evreni görmeyi çok isterdim. Her neyse, Avatar benim en sevdiğim animasyon bu arada. Defalarca defalarca izliyorum. Bıkmıyorum. Bıkmayacağım da. Korra'dan daha iyi. Korra'yı da severim. Sırf tekrardan aynı dünyaya girdiğim için yani. Bu arada bir bükücü olsam da su bükücü olmak isterdim. Eğer benim seçimim olacaksa tabii ki bu. Su bükücü olmayı isterdim. Hoş, e, gözüm kapalı destekçisi olduğum bir su bükücü yok. <laughs> Ama ben işte o kişi olabilirdim. Gözüm kapalı'nın destekçisi olabileceğiniz bir su bükücü olabilirdim. Siz ne bükücü olmak isterdiniz ki?